Ay kızlar, Selim nasıl bana kesik kesik baktı fark ettiniz değil mi?
Ya.
Ay çok kötü, fena aşık bana besbelli. Nasıl yalvardı deneyde eş olun diye gördünüz değil mi?
Hı hı.
Of of, işte benim gibi güzel kızların kaderi bu. Doğru. Buyur, bir şey mi istedin?
Ellerimi yıkayacaktım. Kurbağayı elledim ya.
Ay, asıl kurbağanın gidip temizlenmesi lazım. <laughs>
En azından ben hoşlandığım çocuk bana baksın diye en sevdiği parfümü alıp bütün şişeyi kafamdan aşağı boca etmedim.
Nereden bildin?
Benim burnum çok hassastır. Her kokuyu alırım. Ah, bak mesela halam evde üzümlü kek yapmış. Çok da severim. Hemen gidip yiyeyim.
Bana bak, sakın bir daha bu tuvalete gireyim deme. Burası bayanlar tuvaleti. Ezikler tuvaleti değil canım.
Helal olsun Tuğçe.
Tuğçe. Tuğçe! Tuğçe! Tuğçe ne oluyor? Tuğçe!
Tuğçe ne oluyor?
Ay, şunun saçına bak, ne çirkin.
Aman, hiç anlamıyorum şu tarihten. Olmuş bitmiş olaylar, bize ne yani?
Aman boş ver. Bak ben şimdi espriyle senin moralini yerine getiririm. Sana bir soru. Geçen gün evde oturuyorum. Bak bak iyi dinle. Kapı 80 defa çaldı. Kim geldi?
Kim geldi?
Gına geldi.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Sırtın nasıl?
Biraz ağrıyor.
Ya kusura bakma. Arkadaşlarla şakalaşıyorduk. Cenk aniden eğilince de...
Boş ver, önemli değil canım. Olur böyle vakalar.
Bir dahaki sefere Ayşegül topu yakalar.
Tabii.
Ceren'le tanışıyor musunuz?
Okulun en esprili kızı.
Ayıptır söylemesi, benim okulda lakabım Klima Ceren'dir. Vallahi burada espri yapsam spor salonunda nezle olursun. <laughs> Ya.
Ama biz hala tanışmıyoruz.
Ben Ayşegül.
Ben de Selim.
Ne haber Selim? Bak hiç itiraz istemem. Cuma akşamı doğum günüm var. Kesin geliyorsun.
Cuma akşamı?
Ya lütfen.
Olabilir aslında. Yapacak bir işim yok. Gelirim.
Harika. Herkes orada olacak. Yani eli yüzü düzgün herkes. Ha Selim, senin burada ne işin var? Canın sıkılmıyor mu? Gelsene bizim masaya.
Başka zaman gelirim.
Ya hadi lütfen gel.
Oturdum artık.
Iy, iyi sen bilirsin. Ben kaçtım o zaman. Aa! Çok özür dilerim.
Yeter ama bunu kasten yaptın değil mi?
Sıkıyorsa kanıtla.
Yok dayanamayacağım artık. Burama geldi. Bana bak. Sana diyorum.
Tuğçe? Tuğçe nerede?
Bilmem.
İyi misin?
İyi misin?
<laughs> İyiyim.
İyi.
Hı. Ben size çikolatalı pasta yerine muzlu pasta göndereyim. Tabii canım, hem de yarı fiyatına. Aha. 20 dakika içerisinde 50 tanesi hazır. Tamamdır. Abla yaz yaz bitiremedin. Gören de bilimsel makale yazıyorsun sanır ha.
Köşe yazısı yazmak ciddi bir iştir Selda.
Bravo. Bülent Ersoy, jüri koltuğunda siyah bol dökümlü elbisesinin üstüne taktığı parmak kalınlığındaki inci pırlanta kolyeyle muhteşemdi. Bak nasıl aydınlandım abla. Ah bak ben de gelirken muz getir diyecektim. Ne zamandır yemiyoruz.
Sihirli güçlerim olmasından nefret ediyorum.
Niye?
Çünkü okulun en popüler kızını bir muza çevirdim.
Niye?
Çünkü bana yapmayı öğrettiğiniz tek şey bu.
Neyse, Ayşegül yaptığı sihirleri sabitleyemediği için geri çevirebiliriz. Okulun en popüler kızına dönüş.
Neredeyim ben? Ne işim var burada? Niye geldim ben senin evine? Bunlar da kim?
Tuğçe, hani ders çalışmaya gelmiştin ya.
Hayatta ben sana geleceğim. Ölsem gelmem. Bana bak, sen bana bir şey yaptın. Beni bir yere gönderdin. Hatırlıyorum. Böyle meyve kokulu tropik bir yerde.
Tuğçe, özür dilerim. İnan istemeden.
Sen var ya sen hayatımda gördüğüm en ucube, en tuhaf, en manyak yaratıksın. Ve de bunu bütün okula anlatacağım. Herkes öğrensin senin ne kadar manyak bir kız olduğunu. Bir daha insan içine çıkamayacaksın. İmdat! Kurtarın beni!
Ben bittim. Ben bittim. Ben mahvoldum.
25. Ayşegül, Tuğçe'ler bizim hakkımızda konuşuyor galiba.
Saçmalama Ceren. Sana öyle gelmiştir.
Ya görmüyor musun? Sabahtan beri bize bakıp gülüyorlar.
Haklısın galiba. Boş ver. İlgilenme.
Hı.
Hala yapıyorlar mı?
Bilmem. Bakma dedin ya.
Doğru. Aman zaten boş ver. Umurumda da değil bakıp bakmadıkları. Çaktırmadan bir baksana.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Selim?
İyidir.
Bir tek bununla doyacak mısın?
Ya bizim koçun verdiği programa uymam lazım. Bundan böyle öğlenleri bir tek ton balıklı sandviç yiyeceğim.
Yapma ya, üzüldüm.
Üzülme canım boşuna. Ben ton balığını çok severim.
Ya insan sevdiği şeyi yer mi ya?
Sizi yarın akşam sinemadan önce yemeğe götüreyim mi?
Ton balığı yemeği mi?
Size bir soru. Bir ton balığının ağırlığı ne kadardır? Bir ton. <laughs>
Klima çalışmaya başladı. Şu yeni açılan hamburgerciye gidelim. Kömür ateşinde ızgara köfte. Ha, sen sormadan söyleyeyim. Koçun verdiği programda 2 tane izin var.
O zaman tamam.
Bence de.
Anlaştık.
Abi hakikaten üçüncü maçtan sonra
Gerek yok zaten.
Ay ne güzel gülüyor değil mi?
Ben yalnız ne yapacağım ki? <laughs>
Sence ne hakkında konuşuyorlardır?
Herhalde basketbol.
Yok yok. Bence böyle doğadan, çiçeklerden, böceklerden falan konuşuyorlardır. Hatta kesin şu anda Selim doğayla ilgili yazdığı bir şiiri okuyordur.
Yok, ben ısrarla basketbol diyorum.
Ay, acaba benim hakkımda bir şey söylüyor mu?
Savunması süper ha.
Ceren. Ceren.
Ha.
Bak istersen ben gelmeyeyim yarın akşam. Siz ikiniz gidin yemeğe ve sinemaya. Ne dersin?
Saçmalama canım. Olmaz öyle şey.
Hani belki baş başa kalmak istersiniz diye söyledim.
Hayır hayır. Sen ister miydin?
Ne? Ben? Yo. Hem ben sadece Selim'e arkadaş gözüyle bakıyorum.
<laughs>
Ya? Ya sen?
Ben de arkadaş gözüyle canım. <laughs> Ya aa, bak bak hayran kitlemiz bu tarafa geliyor.
İyi.
Ne haber Ayşegül? Ne haber Ceren?
Niye gülüyorsunuz? İsimlerimiz mi komik?
Ceren'inki değil.
Niye böyle yapıyorsun ya? Ne yaptım ben sana?
Ay daha ne yapacaksın? Benle aynı sınıftasın ya. <laughs>
Bir tane vuracağım.
Üf ya, keşke hakkımızda neler söylediğini öğrenmenin bir yolu olsaydı.
Allah'ım ya. Ya ne yapacaksın öğrenip? Zaten her söylediği yalan.
Doğru. Ona yalan söylemek ona iyilik yapmak olur. Üf ya. Keşke herkes doğruyu söylese. Dünya çok daha güzel bir yer olurdu.
Öyle ama kabul et, yalan söylemek herkesin işine geliyor. Kimseyi vazgeçiremezsin.
Hayır işte vazgeçirebilirsin. İnsanları yalan söylemekten vazgeçirebilirsin. İşte buldum. Doğruluk pastası. İşe yarıyor mudur gerçekten?
Hiç şüphen olmasın. Konsey bana dünyayı ele geçirmeye çalıştığımı nasıl itiraf ettirdi sanıyorsun? O pastayı yemeseydim kainatın imparatoruydum. Sultan II. Orhan'dım.
<laughs> O zaman pastayı yapmamda bana yardım eder misiniz Sayın Devletlum?
Haydi.
Ben geldim.
Hoş geldin. Melda halaya doğruluk pastası yapmaya çalışıyorum. Bana yardım eder misin?
Doğruluk pastası mı? Güzel. Demek sihir yapmaya alışıyorsun artık. Şimdi sıfırdan mı yapmak istersin yoksa hazır mı almak istersin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.